Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanları yumuşak ve kurumuş çamurdan yaratıp لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim, İnsanı en güzel ve en mutedil surette meydana getiren Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. O Allah ki daha sonra insanoğlunu temiz ve helal rızıkla zayıflık ve fersudelik yani perişan olmaktan korumuştur. Düşmanı olan nefsin saldırganlık ve hücumundan insanı perişan etmekten alıkoymuştur. O Allah ki nefsi insanoğluna farz kıldığı helal rızık talebiyle zapt-ı rapt altına almıştır. O Allah ki nefsin arzularını kırmak suretiyle insan oğlunu idlal ve ifsat etmek için fırsat kollayan şeytanın ordusunu hezimete uğratmıştır. Bu helal kazanç sebebiyle. Şeytan insanoğlunun damarlarında kanın akıp gitmesi gibi cereyan edip akıp gider. Helal rızkın zorluk ve galebesiyle Allah Celle Celaluhu şeytanın cereyan yollarını ve fırsatını daraltmış ve zorlaştırmıştır. Zira şeytanı damarların derinliklerine götüren rehber, galebe ve başı boşluğa meyli bulunan nefisten başka bir şey değildir. Bu bakımdan nefsani arzular helal rızık elde etme gemiyle gemlenebilir. Helal rızık elde etme gemiyle gemlendiği, helal rızık freniyle nefsin arzuları frenlendiği zaman şeytan mahrum olarak yerinde sayar, artık onun yardımcısı kalmaz. İbn-i Mesud radıyallahu anh'ın rivayetine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Talebul helali faridatun ala kulli muslimin. Helal talep etmek, helal kazanmak, helal kazanç aramak her Müslüman üzerine farzdır. Allah Teala da Mü'minun suresinin 51. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyüher rusulü, ey Resuller, yani biz bütün Resullere dedik ki ey Resuller, kulu min tayyibati ve amelu salihan. Lezzetli ve helal şeylerden yiyin ve salih amel işleyin. Evet, ey Resuller, lezzetli ve helal şeylerden yiyin ve salih amel işleyin. Bu ayet-i kerimede iki farklı mana verilebilir. Yani salih amel işlemek için helal kazanç, helal kazandığımızdan yememiz gerekiyor.
Diğer bir rivayetteki mana ise Allah Teala önce helal yiyin, sonra salih amel işleyin buyurdu. Bu şu demektir diyor alimler. Yani helal kazanç salih amellerdendir deniliyor. Evet, Taberi'nin rivayetinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Çoluk çocuğunun nafakasını helalinden temin etmek için çırpınan kimse Allah yolunda cihat eden kimse gibidir. İffetini koruyarak dünyalığını helalinden elde etmeye çalışan kimse de şehitler derecesindedir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, helalinden kazanmak, çocukların nafakasını helalinden kazanmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde kazanmak diyor, cihat etmek gibidir. Niçin? Çünkü helali kazanmak kolay değil. Haramların içerisinde helali harama bulaştırmadan süzüp alabilmek tıpkı hayvanın memesindeki süte irin, kan bulaşmadan çıkıp gelmesi gibi temiz çıkarmak gerekiyor helal kazancı. Bunca haramın içerisinde o kazancı böyle irine kana bulaştırmadan çıkarmak kolay olmadığı için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihat etmiş gibidir diyor. Ve bu şekilde kazanmış bir kimse de şehitler derecesindedir diyor. Diğer bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Helal rızık temin etme uğrunda yorgun ve bitkin olarak akşamlayan kimse günahları affolunduğu halde akşamlamış ve Allah Celle Celaluhu kendisinden razı olduğu halde sabahlamış olur buyuruyor. Evet. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün kölesinin getirdiği sütü içti. Sonra da ona kölesine bu sütü nereden getirdin diye sordu. Kölesi de bir kavme kahinlik yaptım. Yani bir takım insanlara fal baktım. Onlar da bana bu sütü verdiler dedi. Bunu duyan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh parmaklarını mübarek ağzına soktu ve kusmaya başladı. Öyle ki neredeyse midesi dışarıya çıkacaktı. O denli kustu. Bununla yetinmedi. Ve ağzında kalan o tat, midesinde kalan o efendime söyleyeyim kalmış olabilir düşüncesiyle de o sütün kalıntılarının kalması muhtemeli sebebiyle de Rabbine yalvardı, istiğfar etti, tövbe etti.
Evet. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh da bu hususta şöyle buyuruyor. Siz yay gibi oluncaya kadar namaz kılsanız, yani böyle yay gibi beliniz kambur oluncaya kadar namaz kılsanız, tamburun telleri gibi incelinceye kadar oruç tutsanız, tamburun telleri, tabi şimdiki nesil belki bu tambur nedir bilmeyebilir. Un elenen elek var ya, onun telleri, un elenen eleğin telleri gibi incelinceye kadar oruç tutsanız, Allah Teala sizin bu ibadetinizi ancak sizinle haram arasına gerilen takva ile kabul eder buyuruyor. Yani haramı kenara itip elde ettiğiniz haram nispetinde bu ibadetlerinizi kabul eder. O helalle ancak ibadet kabul olur. İbrahim bin Ethem radıyallahu anh da şöyle buyuruyor. İdrak edilebileni, yani anlaşılabileni ancak midesine gönderdiği şeyleri bilen kimse idrak edebilir. Evet. İdrak etmek, yani bir meseleyi anlamak farklı bir şeydir. İdrak edebilmek farklı bir şeydir. Bugün işte yani dini boyuttaki birçok meselenin idrak edilememesinin en büyük sebeplerinden biri budur. Helal kazancın, helal lokmanın kalmayışından kaynaklanıyor. Bugün birçok yani yediğimiz lokmaların çoğuna haram bulaşmıştır. Markette aldığımız gıdaların çoğuna haram karışmıştır. İşte bundan dolayı idrak edilemiyor. Bir mesele insan aklen anlayabilir fakat kabullenmiyor. Niçin? İdrak edemediği için. Şöyle bir mesele anlatayım. Bir gün bizim bir emekli imam arkadaşımız vardı. Kendisiyle yolda karşılaştım. Öyle hal hatırımı sordu. Ne yapıyorsun filan diye. Ben de işte talebelerle uğraşıyorum. Onlara dersleriyle uğraşıyorum. Bir hayli zor oluyor. Ne yapacağız bu çocukları? Şu anki çocuklar anlattıklarımızı anlayamıyor, kavrayamıyor veya anlıyor ama idrak yok. Bana şunu söyledi. Dedi ki ben imamlığımdayken emekli olmadan önce, işte bundan bir 20 yıl önce imamlık yaptığım yerde bir deli divane vardı. İnsanlar ona deli derdi ama sözleri hikmetliydi. Kullandığı sözler isabetliydi. İşte ben camide çocukları okuturken o deli divane dediğimiz o şahıs diyor içeri girdi ve bana şunu söyledi.
Osman Hoca, Osman Hoca, bu çocuklara boşuna emek veriyorsun. Bunlar faizin çocukları, bunlar anlamazlar dedi diyor. Evet. İşte idrak etme meselesi işte burada. Helal lokmanın olmayışından kaynaklanıyor. Bugün çocuklarımızı istediğimiz edebi, terbiyeyi verip de onların alamayışının, bunu idrak edemeyişinin sebebi bu. Mesele burada. Evet. Ne yapalım? Şu zamanda her şeye haram bulaştı. Haramın olmadığı sofra kalmadı. Haramın girmediği lokma kalmadı. Ne yapmamız gerekiyor? Bu hususta bakın söylüyorsun, şirketler, iş yerleri, efendim söyleyeyim, işler faizsiz, haramsız olmuyor. Fakat bu hususta dertlenen yok. Biz bu haramlardan, bu faizden nasıl bir çıkış yolu bulabiliriz diye dertlenen yok. Gayret gösteren yok. Evet, bu hususta elinde bir şey gelmeyenler için yüreklere merhem olacak Bişr-i Hafi'nin, Bişr bin Haris el-Hafi'nin, biz Bişr-i Hafi olarak halk dilinde böyle söyleriz, bir sözü var. Evet, yani bu haramlarla mücadele etme hususunda kendisinde bir imkan olmayanlar için bu söz bir merhemdir. Ama imkanı olanlar bu sözü alamaz. İşte Bişr-i Hafi Hazretlerine rahmetullahi aleyhe soruyorlar. Bütün lokmalar haram oldu. Sen nereden yiyorsun denildiği zaman şöyle cevap veriyor. Biz de sizin yediğiniz yerden yiyoruz. Sizin yediğinizi yiyoruz. Fakat ağlayarak yiyen kimseyle gülerek yiyen kimse bir olmaz. Eli uzun ile eli kısa bir olmaz. Yani her şeye elini uzatıp yiyenle temkinli, dikkat etmeye gayret gösterenler bir olmaz diyor. Büyük lokma ile küçük lokma bir olmaz diyor. Biz de bu gayreti gösterelim. Bunu yapmaya özen, gayret gösterelim inşallah. Evet. Yahya bin Muaz radıyallahu anh'ın bir sözüyle inşallah bu dersi bitireceğim. Buyuruyor ki Yahya bin Muaz rahmetullahi aleyh, taat Allah'ın hazinelerinden bir hazinedir. Evet, taat yani Allah'a itaat etmek, Allah'a kul olmak, Allah'a ibadette bulunmak Allah'ın hazinelerinden bir hazinedir. Bu hazinenin anahtarları ise duadır buyuruyor.
Bu anahtarın dua olan bu anahtarın dişleri de helal lokmadır buyuruyor. Rabbim o anahtar olan duanın dişlerini helal kazançla açabilmek ve o anahtarla ibadet hazinesinin kapısını açabilmek bizlere nasip etsin. Anahtarın dişi olmasa kapı açılmaz. İşte duanın kabul olmayışının sebepleri budur. Sebeplerinin biri budur. Helal lokma yok. Evet. Helalin, tabi helal kazancın ne kadar önemli olduğunu anlayabilmek için haram kazancın zararını bilmek gerekiyor. Haramı da bilmek gerekiyor ki helalin kıymeti anlaşılabilsin. Ne gibi? Bugün suyun bolluğu ile emhal olmuş biz toplumlar suyun yokluğunun henüz farkına varamamışızdır. Biz bu suyun bolluğunun, bu nimetin kıymetini ne zaman anlayacağız? Gidişat öyle gösteriyor ki zaman gelecek musluklardan, evlerden su akmayacak. Kilometreler öteye gidip sular getireceğiz. İşte o zaman o muslukta akan suyun ve bu bir bardak su içmek için bir kova suyu boşa akıttığımız bu israfın ne kadar yanlış olduğunu ve o suyun da ne kadar kıymetli olduğunu işte kilometreler öteye gidip su getirdiğimiz zaman anlayacağız. Rabbim gerektiği gibi idrak edebilmek nasip etsin meseleleri, işleri, güzellikleri, faydaları, zararları. Bazı şeylerin zararı şimdi çıkmaz. Yıllar sonraya kalır. Ama işten geçmiş olur. Onun için sonradan gelecek zararın idrakine şimdiden varabilmek Allah bize nasip etsin. Sonradan gelecek faydaların da idrakine varabilmek nasip etsin Allah Teala bize. Allah Teala hepinizden razı olsun. Ve selamun aleyküm velhamdülillahi Rabbil alemin.